İyi günler kıymetli arkadaşlarım. Bugün günlerden otuz Ocak iki bin yirmi üç Pazartesi, saat on altı on beş. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda, yirmi yedi Ocak Cuma yirmi Beşiktaş üç, Alanyaspor sıfır, yirmi sekiz Ocak Cumartesi on üç otuz Sivasspor bir, Adana Demirspor iki, yirmi sekiz Ocak Cumartesi on altı Ankaragücü sıfır, Gaziantep Futbol Kulübü iki, yirmi sekiz Ocak Cumartesi on altı Hatayspor iki, Trabzonspor bir, yirmi sekiz Ocak Cumartesi on dokuz Giresunspor sıfır, Galatasaray dört, yirmi sekiz Ocak Cumartesi on dokuz Antalyaspor üç, Ümraniyespor iki, yirmi dokuz Ocak Pazar on üç otuz İstanbulspor iki, Kayserispor dört, yirmi dokuz Ocak Pazar on dokuz Fenerbahçe beş, Kasımpaşa bir, yirmi dokuz Ocak Pazar on dokuz Başakşehir F K iki, Konyaspor sıfır. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, otuz bir Ocak Salı on yedi Alanyaspor, Sivasspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Alanyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. otuz bir Ocak Salı yirmi Fatih Karagümrük, Beşiktaş maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Beşiktaş takımının kazanma ihtimali yüksektir. bir Şubat Çarşamba on yedi Kasımpaşa, Giresunspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Kasımpaşa takımının kazanma ihtimali yüksektir. bir Şubat Çarşamba on yedi Gaziantep Futbol Kulübü, Hatayspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. bir Şubat Çarşamba yirmi Trabzonspor, Antalyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Trabzonspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. bir Şubat Çarşamba yirmi Galatasaray, Ümraniyespor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Galatasaray takımının kazanma ihtimali yüksektir. iki Şubat Perşembe on yedi Kayserispor, Başakşehir F K maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Başakşehir F K takımının kazanma ihtimali yüksektir. iki Şubat Perşembe on yedi Konyaspor, İstanbulspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Konyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. iki Şubat Perşembe yirmi Adana Demirspor, Fenerbahçe maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Fenerbahçe takımının kazanma ihtimali yüksektir.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın.